Taramalar geçen seneden devam eden bir taramalar. Bu seneyle ilgili bir, ilgili bir tarama değil. Geçen sene e, başkanın arz ettiği gibi yetmiş ilkokul, altmış dokuz tane ortaokulda tarama yaptık. yirmi dört bin e, öğrenciden bin yüz kırk altı tanesini seçtik. Bu bin yüz kırk altı e, öğrencimizden şu anda birçoğuna yakın ilgi göstererekten devam ediyor e, seçmelerimiz. Burada seçilmiş, seçtiğimiz öğrencilerin tekrar e, seçtiğimiz öğrenciler var. Bunlar da takımlarımızı kurduk işte bu sene. Artık dışarıdan hiçbir oyuncu almama kararı vererekten Kepez'in altyapısını oluşturuyoruz artık. Bu seneki TÜFAD'ın toplantısında da Türkiye Futbol Federasyonu bizzat ilgilenerek Kepez'in projesini Türkiye projesi yaptı. Bu bizi çok büyük gururlandırdı. Artık Kepez Türkiye'nin e, takımlarını oluşturacak, futbolcularını yetiştireceği bir kurum haline gelecektir. Başkanımız burada bize çok büyük destek veriyor. Kendisine kendi şahsım adına belediyenin e, verdiği hizmetlerden dolayı çok teşekkür etmek benim için bir borçtur. Bize altyapıda çok büyük destekler verdi. Saha anlamında, malzeme anlamında. Çocukların bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz biz burada. Bu sene bu geçen seneden yaptığımız taramalardan belki atladığımız öğrenciler olabilir diye devam ediyoruz. Şu anda futbola başladık. elli yedi ilkokulun elli bir tanesini taradık. Buradan da aşağı yukarı on bir bin öğrenciye ulaşmış vaziyetteyiz. beş yüz tane yakın bir öğrenci seçtik. Devam ediyor taramalarımız. Gelecek ayda ortaokullara devam edeceğiz. Daha sonra da bunu voleybol ve basketbolda da yapacağız. İnanıyorum artık Kepez Türkiye'nin spor ilçesi bana göre oldu. Bu çok güzel bir e, gurur verici bir olay. E, gençlerimizi Türkiye'deki sahalarda görmek beni çok heyecanlandıracak.
Ve Türkiye'de örnek olmaya devam ediyor.
Evet. Türkiye'de zaten örnek bir proje olduğumuz kesinleşti. Futbol Federasyonu zaten bizzat belediyeye gelerek başkanımızı ziyaret edecek. Kendileri başkanımıza randevu bekliyor. Aynı zamanda da on iki tane hocamız var altyapılarda direkt futbolla ilgilenen. Biz aynı zamanda altyapı hocalarımız hepsi Antalya'nın en kaliteli hocaları diye söyleyebilirim yani. Bu diğer branşlar için de geçerli. Hocalarımızı direkt İstanbul'a götürerek orada altyapıyla ilgili bir Avrupa'da nasıl yetenek, çocuklar yetenekli yetiştirilmesi gerekiyorsa onun altyapısı için ders verecekler. Bu bizim için her zaman çok gurur verici vesilesi olan şeyler oluyor Kepez'de. Doğru yolda olduğumuza inanıyorum. Tekrar başkanımıza da teşekkür ederim.